Merhaba dostlarım, yeni bir coin analiziyle herkese selam olsun. Dostlarım, Bitcoin'e bakmadan önce altcoin'lere bir göz atalım diyorum. Çünkü şu anda Bitcoin kadar altcoin'lerde oldukça önemli bizler için. Altcoin'lerde oldukça güzel yükseliş hareketleri başladı dostlarım. Bu yükselişin aksamadan devam edeceğini düşünüyorum. Bu durum altcoin pazarı ve Bitcoin'de de aynı durumda olacak dostlarım. E, dün piyasayı anlık olarak etkileyen bir olumsuz bir gelişme oldu maalesef ki. Ton Price Telegram C E O'su Pavel Durov'un Fransa'da tutuklandı. Tutuklanmasından sonra yüzde on yedilik bir düşüş oldu dostlarım. Tabii ki burada Toncoin alıcıları oldukça dikkat etmeleri lazım. Çünkü her ne kadar ciddi düzeyde etkilemez desek de Toncoin'in C E O'su olduğu için tedbirli davranmakta yarar var dostlarım. Ayrıca emeklerimize karşılık olarak videoya efsane bir beğeni atmanızı rica ediyorum. Beğeniler atıldıysa Bitcoin'e de bir göz atalım dostlarım. Bitcoin şu anda altmış üç binin üzerine çıkmış durumda dostlarım. altmış dört bin bandından altmış üç bin bandına yüzde sıfır virgül altmışlık bir rakam ile geriledi Bitcoin. Bu düşüş devam eder mi diye soracak olan çok kişi olacak. Bu düşüş kısmi bir düşüş olduğu için Bitcoin tekrar kaldığı yerden yükselmeye devam edecek dostlarım. Zaten toplam arzada baktığımız zaman tamamının dolaşımda olduğunu görüyoruz. Şu anda piyasada tok satıcılar olduğu için bir boğa sezonu gelmeden kimsenin elindeki coinleri satmaya niyeti yok. Gerçekten haklılar çünkü mega boğa sezonu çok yakın olduğu için herkes kar etmek istiyor. Şu an Telegram C E O'sunun tutuklanması gibi etkenler Eylül ayında yaşanmazsa boğa sezonu Eylül ayında yaşanabilir. Tabii ki kesin konuşmak istemiyorum çünkü coin dünyasında bir kıvılcım her şeyi yakıp yıkabilir dostlarım. Dilerseniz Telegram C E O'sunun tutuklanmasının Toncoin'i nasıl etkilediğine bir göz atalım dostlarım. Toncoin şu anda yüzde on altılık bir düşüş yaşamış dostlarım. Gerçekten hafife alınamayacak bir düşüş yaşamış Toncoin. Yani Telegram C E O'sunun tutukluluk halinin devam etmesi sonucunda bu coin düşüşe devam edecek. Yani bu bize bir tık Luna Launch davasını anımsatıyor diyebiliriz. Dostlarım, şunu da Toncoin yatırımcılarına söylemek istiyorum. Gündemi iyi takip etsinler çünkü zarar etmelerini istemem kesinlikle. Bu durum uzarsa birçok kişi zarar edebilir. Tabii ki bu durumu fırsata çevirip alım yaparak kar etmek isteyen tayfa da olacak. Onların da iyi bir analiz yapmalarını istiyorum. Çünkü bu durumun ne kadar süre uzayacağını tahmin etmek bir tık zor dostlarım. Bitcoin analizimiz buraya kadardı dostlarım. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.